Herkese merhaba, ben Gökhan.
Ben Lale.
Eşim Nereye bu hafta size Zara'daki ve H and M'deki fiyatları gösterecek. Türkiye ile karşılaştırma yapabilmeniz için.
Karşılaştırma yapacağız. Ama şunu baştan söyleyelim, birim fiyat olarak bakalım. Yani T L'ye vurunca muhtemelen burası daha yüksek fiyat çıkar.
Aynen. Lütfen fiyatları T L kuruyla çarpmayın. Birim olarak bakın, değil mi? Evet.
Evet, doğrusu odur.
Bu arada bizi ilk defa izliyorsanız biz her hafta başta Amerika olmak üzere her hafta böyle videolar yayınlıyoruz birbirinden güzel.
<laughs>
Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve ne olursa olsun bize bir yorum bırakmayı unutmayın deyip hadi başlayalım o zaman.
Hadi başlayalım. Hadi.
When the night comes crawling and I'm all alone, I head for the highway, baby, to please my restless bones, my restless bones, yeah. Restless bones. Mm. I should try harder to please you. I'm not the man I wanna be. Yeah.
Evet, şimdi H and M'e geldik ve Lale ile iş bölümü yaptık. Lale kadın ve kısmını anlatacak, size gösterecek fiyatları.
Ev katını dolaşacağım.
Ben de erkek kısmını göstereceğim. Hadi başlayalım.
Don't be so hard. Can I stay in the darkness?
Evet, böyle bir crop top var. Bu yirmi beşten dokuz dolara düşmüş. Gel buraya bakalım, çiçekli böcekli. Şöyle gösterelim. Önünde küçük bir dekoltesi varmış. Bu altı dolara düşmüş on sekiz dolardan. Böyle saten ceketlerin içine giyinebilecek bir gene crop var önümüzde. yirmi beşten sekize düşmüş. Dantel ve saten etek sevenler için bu altmış beş dolar. Şöyle bir elbise. Bu otuz beş dolar.
Oh, oh.
Üst kata çıkıyoruz. Üst katta ne var?
Daha çok böyle spor günlük, aşağısı birazcık daha işlikti.
Hadi bakalım.
Let's not count the score. Please.
Şöyle şu şeyler bayağı popüler oldu. Bol geniş paça, böyle kumaş pantolonlar yirmi yedi dolar.
Is that my love for you never dies. And one thing you can be sure of, honey, you know I'm not telling lies. I'm not telling lies.
Şöyle bir elbise buldum. Ondan sonra bunu böyle isterseniz günlük, isterseniz akşam çıkarken artık sizin tasarlayacağınız bir şey. Her şeye uyar. Bu otuz dolar, made in Turkey.
To the light. I wanna rest in the arms of an angel.
Evet, şimdi bu yırtık yazlık kot kırk dolar. Bu da böyle tam sonbaharlık beyaz kremsi bir kot. Bu da otuz dolar. Ha, bu arada şu an kotlarda da memberlara özel yüzde yirmi beş indirim var.
Don't you go.
Dedim ki H and M'e beş dakika ayır, Zara'ya on beş dakika ayıralım. Daha H and M'in erkek tarafını anlatamadım, hala geziyor.
On.
Tutamıyoruz.
Ya bir şey söyleyeceğim. Elbise gibi bir önlük değil mi? Yap yap YouTube'a bir şey koy yani.
Artık gitsek mi erkek tarafına?
Yani gideriz dur.
Hadi.
Gel. Hadi gel birazcık ev ürünü göstereceğiz. Gel.
When the night comes crawling and I'm all alone,
Kendin de göstermiş olur.
Ne yapıyorsun? Göbeğimi gösteriyorsun. Ne kadarmış?
<laughs> Bu altmış dokuz dolar. Bence yazlık eve yakışır.
Evet, ben illa evime dinozor alacağım diyorsanız onun fiyatı da ne kadarmış?
Niye? Çocuğu olan izleyenlerimiz yok mu? Var. otuz beş dolar.
Dinozor değil mi bu? Evet.
Alacağım bak eve şimdi göreceğim.
Neydi bu çakmagiller? Çak, çakmagiller.
Çakmak taş mı demek istiyorum.
<laughs> Çakmak taşlar, giller. <laughs> Jetgillerle Çin malı çakmak taş devrini.
Vilma'yla neydi Fred? <laughs> Hadi gel bak gel şu kek kabını gösterelim.
Neyse benim kafa bulandı, çıkalım buradan artık erkek tarafına gidelim.
Hadi gel kek kabını gösterelim ya. Ah benim izleyicilerim daha çok kadın.
Senin izleyicilerin kadın, benimki de erkek, ne yapacağız?
Bu otuz dolarmış.
İyi. <laughs> Hadi.
Tamam.
can I stay in the darkness?
Gökhan çekmeyi bıraktı. Hakikaten eve alışveriş yapıyoruz zannetti. Şöyle bir yani vazo olarak kullanabilirsiniz. O yirmi yedi dolar. Bunlar ne kadar? Oy.
beş yazıyor orada.
Hayır, bunlar beş dolar. beş doksan dokuz hatta bunlar altı dolar.
Anladım. Tamam.
Bunlar ne kadar? Gel bir de bunlara da bakalım. Hazır elimdeydi. Bunlar da yirmi bir dolar. Kokulu mum almayın. Uy.
Artık yeter.
Şimdi şöyle bir karaf on sekiz dolar ve güzel böyle bir burada bir kahve bardağı gördüm. Buna da bakıyorum. Bu da on dolar.
But let's not count.
Hadi de hadi hadi.
Evet beyler, şimdi de erkek tarafı. Hadi bakalım.
Şu online pick-up dolaplarımızı gösterdin mi?
<laughs> Göstermedim. Onlar da mı satılık?
And one thing you can be sure of, honey, you know I'm not telling lies. I'm not telling lies. You know I never lie to you, baby girl. Can I stay in the darkness? I am drawn to the light. I wanna rest in the
Evet, şöyle bir tişört var. Bunun fiyatı on iki doksan dokuz birim.
open warm tonight. I wanna be,
Şöyle bir tişört daha New York yazıyor üstünde. Bu da sekiz doksan dokuz.
don't you go, yeah. You're all I Lord, I never lied to you, baby.
Şöyle bir ayakkabı var. Nike'ın bu klasik modeli ama bunlar da yapmışlar. otuz dokuz doksan dokuz, kırk dolar.
Tamam, bana şu arkadaki mor Disney, ay aman Disney diyorum, Mickey'liği göstersen.
Bu da Lale için elli beş dolar. Bu biraz pahalı bir sweatshirt'e göre bence.
Alır giyinirim ben. Peki Gökhan, bunlar kaykay değil mi?
Kaykay.
Disney adam. Ne kadarmış şapka?
When the
Evet, şapka yirmi doksan dokuz.
Gökhan, şu hayatta en fazla almak istediğin kot pantolonu buldum. Arkanda.
Şu değil mi?
Evet.
Aa, müthiş Disney.
baby to
Ne kadarmış?
Bu kırk dokuz doksan dokuz.
Tamam, peki şu Mickey tişörtü, bak ben bunu alır giyinirim.
Bu da yirmi beş doksan dokuz.
oh, mm,
Şurada gördüğünüz tişörtlerin hepsi altı doksan dokuz. Burası Fifth Avenue'daki H and M, yani en pahalı H and M'lerden biri. Yani H and M'lerin fiyatları genelde aynı ama
Boş ver sen, <laughs> çok şey yapma.
<laughs>
don't
Hadi bize ceket göster.
göstereyim.
Bence ben daha güzel gösteriyordum. Genelde Gökhan'ın kıyafetlerini ben alıyorum, biliyor musun?
to the light,
Evet, şöyle bir kartel, Meksika karteli tişörtümüz var. Bu da on yedi doksan dokuz.
Bence bu kadar Bahamalar yeter. Hadi bize ceket göster, ceket.
Evet, şöyle deri ceketimsi arkadaşımız seksen dört doksan dokuz baba. Almak istersen burada.
baby. Or don't you care anymore? Oh, I know you're so much better than me,
O ne canım?
Alayım böyle bir şey.
O ne canım?
Kuyumcu kolyesi.
Şey, poş, sintine mintine dediğim videomuzu hatırlatma yap o zaman.
<laughs> Evet, Bodrum videomuzda ondan bahsetmiştik. Bu tarz insanlardan böyle. Neyse şimdi şey yapmayayım.
Sintine mintine ha?
Onu izleyin. Çok komik.
that my love for you never dies.
Evet, şöyle bir şort.
Dur, gelme, göremiyoruz.
Güzelmiş gayet. Şu ayakkabıyla da olur.
Geri git.
Bu da otuz dört doksan dokuz.
Geri. Tamam.
Evet patron, şöyle bir düğün klasik ayakkabımız elli altı dolar. elli altı doksan dokuz.
O kesin deri değildir.
Sonra hemen buraya geliyorsun. Burada da böyle bir spor ayakkabımız var. Şık. How much? Şurada yazıyor. Evet, bu da doksan bir dolar. doksan bir birim. Bir şey söyleyeceğim. Bayağı kaliteli bu arada. Yani kaliteli duruyor içi falan. doksan bir birim.
Deri mi değil mi bakalım. doksan bir birimse deridir ama burada.
doksan, evet. Bayağı bir de kaliteli duruyor. Bunu da alıyorsun baba böyle işte. Bununla yakın arkadaşın düğününe gidiyorsun böyle kombinleyip. İşte bununla da amcaoğlunun düğününe gidiyorsun. Tamam.
Tamam. Devam.
Şöyle bir tişört var, böyle havlumsu, yani yazlık, işte mayo üstüne denizden çıktın giydin. Bu da yirmi dolar.
Gökhan böyle antin kuntin şeyleri çok seviyor.
Evet, böyle bir iddialı Stranger Things gömleği var. Bu da yirmi altı doksan dokuz.
Alev ateş.
Bilmiyorum Türkiye'de var mı böyle bir şey ama.
Hadi sezon beş gelsin.
yirmi altı doksan dokuz. Hadi şimdi kodları gösterelim.
Sabırsızlıkla bekliyorum.
Oh, so honey, yeah. Oh,
Evet baba, kodlar yirmi dört doksan dokuz. Gayet güzel. Yani yirmi beş birime bunu alıp arkana bakmadan çıkıp gidiyorsun. Öyle düşün.
when the night comes crawling,
Diyorsan ki ben biraz daha uygun bir şey arıyorum. Geliyorsun abi burada on beş on altı dolar. Hatta daha da düşmüş on üç dolara. Bak on üç birim.
O biraz büyük değil mi ya?
on üç birim bunu alıp çıkıyorsun.
restless bone. Mm, I should try harder to please you.
Ayakkabılar baştan aşağı gördüğün işte Converse, McQueen benzeri yapmışlar. Baştan aşağı yirmi dört dolar. Hemen yanında bundan bahsetmiştik. Bu arkadaşlar da ne kadar biliyor musun? kırk dolar. Yine amcaoğlu tarzı.
Bir de bot göster, bot.
Kösele ayakkabılar var.
Şu siyah botu göster, ne kadarmış?
Şu mu?
Heh.
Heh. Burada da Lale'nin seçimi siyah bot. altmış yedi diyor ama bence altmış yedi değil çünkü daha uygun olabilir. Fiyatı göremedim.
Bunların hepsi suni deri.
Şurada hemen kapatmadan şunları gösteriyorum. Bir saniye, bu çok güzelmiş.
Giyin.
Ne kadar?
Save it warm, save it warm tonight.
Şöyle gecelerin yargıcı olarak.
<laughs> Yok, gadget oldun sen.
Ha?
Gadget oldun.
Cinayet saati neredeydi ya?
Mad at me, baby. But don't you care anymore? Oh,
Evet, böyle bir biker spor ceket altmış yedi birim. Örgü tarzında yelek mi, kazak mı neyse işte bunu bilemedim. on üç birimmiş. Şimdi ben böyle bir takım yapayım derseniz cekete, büstiyere. Ceket elli dolar, büstiyer on sekiz dolar, pantolon da yirmi altı dolar. Nedim'cim şunları toplayıp buraya yazarsak çok sevineceğiz. Böylece de izleyenlerimiz görmüş olur bir takımı ne kadar alabileceklerini. Evet, şimdi kargo pantolonlar gene moda oldu. Bunun da fiyatı yirmi yedi dolar.
I'm not telling lies. No, I never lie.
Evet, şu ayakkabı bu otuz bir dolarmış. Tabii bu deri falan değil yani klasik H and M ayakkabısı.
I am drawn to the light. I wanna rest.
Evet, biraz komik oldu ama böyle puantiyeli, vücudunuzu saran oturan uzun bir elbise otuz dolar. otuz birim.
I wanna be safe and Oh, baby.
Şimdi böyle takım severler için gene takım buldum. Ceketin fiyatı elli sekiz dolar, pantolonun da fiyatı kırk beş dolardı değil mi? kırk altı dolar, kırk beş doksan dokuz. Böyle bir takım. Spor ve şık.
Oh, I never lied to you, baby. Come a little closer, honey. Yeah. Oh.
Ne kadarmış o ya?
yüz otuz beş dolar çok güzelmiş.
Kaç?
yüz otuz beş dolar.
Aa.
Yani, pa yani pahalı tasarım.
Ama Disney bu çünkü şey var.
Ya keşke X small'u pahalı olsaydı. Evet, Zara'ya geldik. Zara tabii ki hepimizin, biz kadınların sevdiği bir mağaza diyelim. Hadi bakalım Amerika'da Zara fiyatları ne kadarmış?
You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free. As long as you're here with me.
Gibi gözüme çarpmıştı bu yeşil elbise. Şurada bir dekoltesi var. Böyle şık bir şey. Gece dışarı çıkarken ya da beyaz spor ayakkabıyla günlük böyle bir tasarım yapabilirsiniz. Bunun fiyatı altmış dolar.
Render my heart
Evet, bu Amerika'da şöyle arka stili açık, spor terlik ayakkabı diyeyim, çok popüler. Çok çok giyiniyorlar. Bütün markaların tasarımlarında var. elli dolar. Şöyle çok güzel bir takım buldum. Ben böyle takımları çok seviyorum. Hemen bakalım fiyatına. Pantolon elli dolar. Bu da elli dokuz altmış dolar. Yani bu ikisi yüz dolar. Şöyle bir takım. Şöyle bir hasır. Tabii ki burası deri değil. Böyle bir çantamız var. Bu elli dolar.
breath away. In the
Şöyle efil efil güzel bir tulum buldum. Güzel bir dekoltesi de var. Bakalım fiyatı ne kadarmış? Bunun fiyatı altmış dolar. Güzelmiş.
sunshine,
Çok azıcık bir indirim bölümü kalmış. Orada göstereyim size. Mesela bu ceket small ki bizim ülkede kolay kolay small beden indirimde bulamazsınız. yirmi dokuz doksan, otuz dolar diyelim. yüz yirmi dolardan otuz dolara düşmüş. Kadife böyle. Güzel bir ceket bu.
sunshine on a
O ne lale yarasa gibi.
Pancho. Kot pancho.
Gecelerin yargıcı.
Değişik bir tarz yapmışlar bu sefer. Oldu mu?
Ne oldu? Buradan direkt Harry Potter'a git.
<laughs> Erkekler ve bakış açıları tarza. Bunun fiyatı ne kadar mı? doksan dolar.
yirmi yarasa doları mı?
<laughs> Bakayım ya, o kadar kötü mü? Oo, çok güzel bir şey buldum.
Bu ne Allah aşkına?
kırk altı dolar. Sen ne anlarsın tarzdan?
Ben anlarım. Anlarım.
Anlamazsın.
You are my sun on a rainy
Anlarım.
Böyle bir gene düz beyaz böyle timli gibi kumaşı bir ceket var. Ceketler ortalama burada seksen dokuz dolar. Evet, seksen dokuz doksan doksan dolar.
skies of love, I'm free. As long as
Evet, az önce bir böyle yaşlı teyzem deniyordu. Çok hoşuma gitti denediği. Böyle keten çok güzel bir etekle, eteğin üzerine bunu kombinledi. Şahaneydi. yetmiş dolar.
I surrender my heart,
Evet, şahane bir elbise buldum. Böyle taşları var. Çok güzel. Bayağı beğendim.
Güzelmiş hakikaten.
yüz yirmi dolar. Böyle Helenistik
Yaz akşamları kumsal elbisesi.
yaz akşamları, bir de böyle Helenistik dönem falan onları şey yaptı.
Ateşbaşı. Akdeniz akşamları.
Ben beğendim.
we can sway but never fall.
Evet, böyle bir taşlı ayakkabı buldum ama bence bu çok riskli, hemen dökülecek gibi. doksan dolar bu ayakkabı da.
You are the one who takes my breath away. In the vast skies of love, I'm free. As long as you're here with me.
Şimdi Zara erkek tarafına geldik. Hadi bakalım şöyle hızlıca fiyatlara bakalım biraz nasılmış.
Hı.
Evet babacığım, şöyle bir tişört. Zara biraz daha pahalı tabii. Şöyle bir tişört H and M'e göre otuz dokuz dolares.
Evet, bu sefer hiçbir şey göstermeyeceğim. Gökhan kendisi seçecek.
Şöyle bir trench coat mudur bu?
Yok, kot ceketi o, yeşil.
Kot ceket bu.
Hı.
altmış dokuz dolar. Bunlar bu arada yeni sezon. Sonbahar.
İndirimi yok burada, bitti. Ne, gitti buldu kendince bir şey.
Şöyle bir tişört var. Bu da elli dokuz doksan, yani altmış birim.
I'm not the man I want.
Şöyle indirimde clearance dediği bir section var. Orada da şu elliden on beş dolara düşmüş.
İyi düşmüş.
İyi düşmüş. Yani böyle bir şey var. Bu kırk dokuz dolar ama bu da muhtemelen on beştir. Çünkü burada olduğuna göre.
on beşe düşmüştür.
It's so hard.
Evet, ha, short, short, short şeyler bunlar yirmi beş diyor hepsine. Böyle bir şey var. on beş.
I am drawn to the light.
Nasıl?
Güzel.
Güzel.
Değil. Yani güzel. Ne bileyim.
<laughs>
Üzerinde görmem lazım.
Be save it warm, save it warm.
Bu nasıl abi?
Evet, artık yeter, çiçekli gömlek <laughs> görmek istemiyorum.
Bu da yirmi dolarmış.
Şortları da göster bari yazlık.
Şurada gördüğünüz ceketlerin hepsi kırk dolar, otuz dokuz dolar.
Or don't you care?
Şurada şortlar var. Şöyle bir şort var. Bu otuz dokuz doksan.
Dokusu nasıl onun? Böyle sportif sportif duruyor.
Biraz sportif, evet.
Bakayım.
Biraz sportif.
Evet.
Count the score.
Let's not count
Gel bakalım şimdi biraz şurada ayakkabılara bakalım. Şu ayakkabı elli dokuz dolar. Şöyle bir ceket ne kadar?
Logolu biker ceket o.
Bu da altmış dokuz dolarmış.
Yeah.
altmış dokuz birim.
Bak şu gömleği göster, bu güzel.
Şöyle bir hafta sonu ameliyatı olan doktor terliği kırk beş dolar.
O ne ya? <laughs> Kaç dolarmış?
kırk beş.
lies. I'm not telling lies.
Evet, şimdi bunu da söyleyip başka section'a gidelim. Bu da elli dokuz dolarmış, güzelmiş.
Can I
Yine burada böyle bir ayakkabı var. Bunun fiyatı da yok. <laughs> Fiyatı yok.
the light?
Şimdi biraz kotlar, kotları da gösterelim.
Anlat abim.
Şu kot seksen dokuz dolarmış.
Şimdi başla.
Bunların hepsi yeni sezon.
Tamam. Yırtık pırtık da göster.
Şu kot da seksen dokuz dolar.
Ama al onu bir eline göster öyle.
Bu da altmış dokuz dolar. Şöyle gayet güzel bir.
Bol paça moda galiba bu.
Biraz bol, evet, bu sene öyle. Şu güzelmiş abi. Hemen şu kotu da hızlıca göstereyim.
You're all I
Bu da seksen dokuz dolar.
Şöyle gel.
want.
Fena değil ha.
Güzelmiş. Ben yırtık pırtık severim.
Come a little closer, honey. Yeah. Oh.
Evet, şöyle bir tulum var. İşçisin sen, işçi kal, giy dedi tulumları tulumu. Bu da yüz altmış dokuz dolarmış.
Bir şey söyleyeceğim. Şurada satenlere dokunuyorum. Göster bakalım.
Hadi göstereyim senin için. Şöyle bir saten gömleğimiz de elli dolar. Hemen şunu da Lale uzattı bana. Bu ne kadar? Bu da aynı elli dolar.
Çok dallı bu dallı budaklı çiçekli gömlekler tasarlanmış bu dönem. Aa, şu kot gömleği göster.
Gel bakalım burada. Burada bir ceket, şöyle bir takım var. Ceket yüz altmış dokuz dolarmış. Biraz pahalı.
Şortla mı takım yapmışlar onu ya? Aç bakalım bir.
Evet, şöyle bir ayakkabı var Lale, bot.
Hı.
Şu bot yüz kırk dokuz dolar, yani yüz kırk dokuz birim.
O kesin deri.
yüz kırk dokuz birim.
Bu kesin deri.
Bu arada Amerika'da bir asgari ücretli bir ayda neler alabilir? Alışveriş, yemek, Tesla'yı ne kadar zamanda alabilir? Aklınıza gel- ne geliyorsa bunu anlatacağımız çok güzel bir video tasarlıyoruz. Yakında gelecek. Hemen şunu da göstereyim. Bu da güzelmiş gerçekten. Bu da yüz on dokuz birim.
Saten severiz. Şu kot gömleği göster artık, patladım.
Şu mu?
Kot gömlek diyorum, o trench coat.
Kot gömlek. Şu.
<laughs>
seksen dokuz dolarmış Lale.
Güzelmiş.
Güzelmiş.
Ben alırdım.
Benim aldığım daha güzeldi.
Evet. O kot ceket çünkü.
Şunu da hemen gösterelim. Yine burada bir Dedektif Gadget şeyi. yüz doksan dokuz dolar.
O zaman bu sezon gadget trench coatlar moda.
Evet. Şurada da bir Alexander McQueen tarzı bir ayakkabı var. Bunun da fiyatı kırk dokuz dolar. Diğer tarafı da gidelim, oraları gösterelim.
Şurada barber tarzı bir şey gördüm sanki. Bak bakayım şu sarı.
Oo, güzel görmüşsün Lale.
Ben görürüm.
Ha?
Şöyle gel sağ sağ.
Vallahi çok güzel görmüşsün. Senden de kaçmıyor. yüz yirmi dokuz dolar.
Ben uzaktan görürüm güzel şeyleri.
Güzelmiş. Şöyle gayet güzel ayakkabılar var. Esnaf ayakkabısı doksan dolar.
Esnaf ayakkabısı ne be?
Aynısının bu rengi de var. Bu da güzelmiş. Kahverengisi de var. Şöyle bir yine gömlek var. Bu da elli dokuz birim tişört.
O gömlek değil, o tişört.
With me.
Şöyle gömlekler var. Bu da kırk dokuz doksan Zara'da gömlek.
O biraz koton gibi değil mi? Oxford stili.
Evet, evet.
I surrender my heart. I was yours from the start. Together we will be stronger than all.
Bu arada burada Zara her zaman düzenli, toplu, böyle hiç üzerlerinde makyaj lekeleri falan hiçbir üründe yakalamıyorsunuz.
Sunshine on
Böyle fırfır kollu, ben çok severim bu tarz şeyleri de. Aa, Made in Turkey. Bakalım ülkemizde üretilen şey ne kadarmış? yirmi sekiz dolar.
Ülkemizde beş lira. Burada.
yirmi <laughs> ama bu bana bu yazar mısınız sizden ricam, bu Türkiye'de ne kadara satılıyor merak ettim T L bazında ve birim fiyat karşılaştırması yapalım. Sonbaharda güzel bir kombin olur kendisi. Hemen bakıyorum. Bu arada, bu arada bunlar da Made in Turkey'miş ikisi de. Bazen şu çok mantıksız geliyor bana. Bu da kırk altı dolar, bu da kırk altı dolar. Evet, bir tane şöyle ceketimiz var. Bu doksan dolar. Böyle tweed gibi cinsi. Evet, böyle bir tulum buldum. Kot bu dönem, ay bu sezonun olmazsa olmazı. Bu da doksan dolar. Evet, şöyle bir saten elbise buldum. Yırtmaçsız olanlarından ama degaje yakası var. Bu ne kadarmış? yetmiş dolar.
you are,
Bu vinil ayakkabı böyle taş maçlı doksan dolar. Şimdi ben böyle şeyleri çok sever ve giyinirim. Böyle içine şöyle bir takım yaptım. Bakalım ne kadara gelecek bu takım. kırk sekiz dolar şu üstümüz, tuniğimiz diyelim. yirmi üç dolar da şu büstiyerimiz. Gökhan size bu kotu göstermem için can attı. Ben de gösteriyorum, böyle patchwork tarzı yapılmış. Bilin bakalım made in neresi? Made in Turkey. <laughs> yetmiş dolar.
as long as you're here.
Evet, şimdi bu yıl biliyorsunuz ki uzun kotlar çok moda oldu. Böyle yandan asimetrik güzel bir kesim yapmış Zara. Kot altmış dolar. Üzerindeki yelek arkası full açık, çok şık bir parça. Bu da elli dolar.
I surrender my heart.
Evet, şöyle bir terlik var. Nasıl tutacağımı da bilemedim. Bu elli dolar.
Together we will be stronger than all. We can sway, but Never fall. You are my sunshine on a rainy day. You are the one who takes my breath away. In the
Evet, bizde durumlar böyle.
Evet, size hem Zara'yı hem de H and M'i gösterdik New York'ta. Lütfen siz ne düşünüyorsunuz? Fiyatlar pahalı mı, ucuz mu? Türkiye ile karşılaştığımızda birim olarak nasıl? Lütfen onları da yorumlara yazın. Ayrıyetten bizden görmek istediğiniz başka yerler varsa onları da yazın. Biz zaten çekeceğiz ama lütfen E Şimdi Nereye izleyicileri aşağıya yorum olarak yazın.
Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Başka bize like atmayı unutmayın.
Beğenmeyi unutmayın.
Bize yorum yapmayı unutmayın diyoruz o zaman.
Evet, Instagram'da biz çok aktifiz. Her gün oradan paylaşıyoruz, paylaşım yapıyoruz. Lütfen bizi oradan da takip edin. O zaman haftaya, haftaya görüşmek üzere.
O zaman sevgiyle kalın.
Hoşça kalın.
When the night comes crawling and I'm all alone, I head for the highway, baby, to please my restless bones, my restless bones, yeah. Restless bones. Mm.